Çevre mühendisi daha böyle çevreyi temiz tutmak, geleceğe yönelik bir e, mühendislik dalı olduğu için daha kadınların çalışabileceği ortamların olduğunu düşündüğüm bir meslek olarak tercih ettim ama aslında öyle bir alan yok maalesef. Erkek çalışanın çok olduğu bir sahamız var bizim de. Sahalarımız daha kadınların çalışabileceği uygun ortamlar olmaya çok çok yeni başladı. Özel sektörde çalışıyordum ve mesai saati kavramımız çok fazla yoktu. Erkek kadın ayrımcılığı maalesef mesleğe göre değil de cinsiyete göre yapılabiliyordu. Büyükşehir Belediyesi'nde daha cinsiyete bakılmaksızın meslek koduna göre e, iş dağılımının yapıldığı bir e, belediye olarak düşündüğüm için tercih ettim. Çalışılabilecek en konforlu, en e, herkesin mesleğine göre davranıldığı, her şekilde her mesleğin hakkının verildiği bir yer bence Antalya Büyükşehir Belediyesi.
KadınlarÜretiyorAntalyaGelişiyor.